Merhaba Sektörel Haber Merkezi izleyicileri, sektörler arası Türkiye turumuz tüm hızıyla devam ediyor ve şimdi sizlere Rize Derepazarı'ndan seslenmekteyiz. Her zaman olduğu gibi sektörün en iyilerinden birine, Seçkin Pide'ye konuk olduk. Yanımızda işletme sahibimiz Yusuf Bey bulunmakta. Merhabalar efendim, nasılsınız?
Merhaba efendim. Siz teşekkür ederim. Siz nasılsınız?
Çok teşekkür ederim. Bizler deyiz. Yusuf Bey, hizmetleriniz ve sektörünüzle alakalı bilgileri almadan önce değerli izleyicilerimize sizi daha yakından tanıtmak için sormak istiyorum. Yusuf Bey kimdir ve kaç yıldır bu sektörün içerisinde hizmet verir efendim?
Rize Derepazarı Merkez Mahallesi'nden dededen kalma bu mesleği devam ettiriyoruz.
Dolayısıyla çok küçük yaşlardan beri sektörün içerisindesiniz efendim.
Evet efendim.
Ben biraz Seçkin Pide'den bahsetmek istiyorum. Seçkin Pide kaç yılında kuruldu ve verdiğimiz hizmetler nelerdir?
Seçkin Pide askerden geldikten sonra işte devam ediyoruz. Ama babam vardı. Babam devam ediyordu. Babamdan bize yani evet, eskiden Samsun'da yerimiz vardı.
3 jenerasyondur dededen oğula, oğuldan toruna intikal eden
Bu Derepazarı nüfusu az idi. Samsun burası nüfusu arttık. 50 sene beri buradayız yani. Yani Asas Merkez Mahallesi'nde, bu Derepazarı Merkez Mahallesi'nde.
50 yıldır 50 yıldır bu sektörün içerisinde hizmet veriyorsunuz.
Evet.
Yusuf Bey, ben biraz konumunuzdan, dükkanımızdan bahsetmek istiyorum. Toplamda kaç metrekarelik bir alanda bu hizmeti veriyoruz efendim?
Şu anda alt kat 70 metre, üst katla beraber 140 metre.
140 metrelik bir alanda bir çırpıda kaç kişiyi ağırlayabilme şansımız var?
50.
50 kişi oldukça ciddi bir sayı. 50 kişiye aynı anda aynı kalitede hizmet vermek için uzman bir de kadro gerekli.
Tabii.
Sizlerle birlikte çalışan uzman kadro sayısı kaç kişidir efendim?
Benimle beraber 6.
6 kişilik uzman bir ekiple uzun yıllardır da sizinle birlikte çalışmanın verdiği rehavetle, rahatlıkla da hizmet vermekteler.
Evet.
Ben biraz ürünlerinize değinmek istiyorum özellikle. Bu ürünleri genelde temin ederken nerelerden temin ederiz ve alırken nelere dikkat ediyoruz efendim?
Burası çok önemli Mehmet Bey.
Kesinlikle.
Tabii biz unundan varıncaya kadar yağını, peynirini aldığımız yerler hemen hemen biliriz. Nereden aldıklarımızı aldığımıza dikkat ederiz. Eğer iyi çıkmasa geri veririz onları.
Hı hı. Zaten marka ürünler kullanırsınız.
Yani tabii bu en önemlisi kalite.
Yöresel lezzetler.
Yani şimdi mesela bu masada gördüğünüz peynirini aldığımız yerleri biliriz. Yağını aldık yerleri biliriz. Bu içindeki kıyma kasaptan alırız. Tanıdık,
Uzun yıllardır da beraber çalıştığınız esnaflar.
kavurmayı aldığımız yeri biliriz. Hatta tarım müdürüne gidip sorarız. En iyi kavurmayı kim yapar?
Hı hı. Böyle destekler alarak da seçimlerinizi, tercihlerinizi yaparsınız.
Temiz. Tabii. Yani kalite çok önemli. Yumurtasını dahi bile köy yumurtası kullanırız.
Yusuf Bey, size gelen değerli müşteriler genelde size nerelerden gelirler efendim? Bu hizmeti hangi noktalara kadar ulaştırabiliyoruz?
Şimdi beyefendi <laughs> Mehmet Bey bu genelde Rize'den, merkezden fazla gelir. Trabzon'dan gelir. Yani Türkiye'nin çeşitli yörelerinden gelirler.
Sadece içinde bulunduğumuz yerle ilgili değil. Yani bizim çalışmalarımız Rize ya da Trabzon'un sınırlı değil.
İşte görüyorsunuz Ahmet Bey, Zorlu Bey duydu buranın namını.
Bölgeden
Kalktı <laughs> buraya geldi, yemek yediler 30 kişiyle beraber.
Yani bu lezzetleri bir kez tatmaya görsünler, mutlak bir daha bir daha geleceklerdir diyorsunuz.
Evet, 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 evet.
Şimdi efendim yapmış olduğunuz başarılı çalışmalarda bu sektörün en iyilerinden biri oldunuz. Herkes tarafından tanınan, bilinen bir işletme ve işletmecisiniz. Ancak biliyorsunuz bu sektörde yalnız değilsiniz. Sizin gibi hizmet veren başka firmalar da var.
Var.
Değerli müşteriler niçin sizi tercih eder? Sizi diğerlerinden ayıran en önemli özelliğiniz nedir?
Ya biz gayet titiz davranırız. En iyi şekilde yapmaya gayret ederiz. Yani benim burada şu anda pide salonlarına iki tane daha pide salonu var Derepazarı'nda. O ikisi de benim ustamdır. Ben yetişmişim. Onlar da aynı kaliteyi yapıyorlar. Ama ben babamdan şöyle bir şey almışım yani. En iyi şekilde yapmaya gayret edeceksin. Ben
Çok kaliteli ürünler kullanarak, kaliteli hizmet, mutlaka güler yüzünüz.
tabii onu demeyecek söyledim. O çok önemli. Bak onu en iyi un.
Kesinlikle.
Malzemesi en iyi malzeme. Bunlara çok dikkat edilmesi lazım. Yoksa şu anda içeriden peynirli, kıymalı çıkarken ben onun kokusunu anlarım. İyi midir, kötü müdür? Yani yağda bir ufak böyle acılık varsa hemen anlarım onu. Ama yağ değiştiririz.
Müsaade edin de 50 yıl sonrası artık bunları da siz meleke haline getirmiş olasınız.
Evet. <laughs> Şimdi ekip evlatlarım da tabii bu işi biliyorlar. Onlar da dikkat ederler. Dikkat çok önemli yani.
Kesinlikle titizlik önemlidir.
Tabii, tabii.
Şimdi efendim dediğimiz gibi sektörün en iyilerinden birisiniz Yusuf Bey.
Yemek bu efendim.
Herkes tarafından bilinen, tanınan bir işletme olduğunuzu söyledim. Biraz ileriye yönelik plan ve projenizden bahsedelim. Sanıyorum yakın bir tarihte farklı bir çalışmamız var. Bununla ilgili isterseniz müjdeyi biz vermiş olalım değerli izleyicilerimize.
Evet. Allah nasip ederse bu seçimden sonra Derepazarı'nda mesela biz belediyenin altına iki tane yer almıştık. Onun üst katını, ihalesini bekliyoruz. Hemen yeni yapılan belediye binası var burada. O üst katı alıp buranın en adı 2-3 misli daha büyük bir yer.
Yani daha büyük bir alan, daha çok insana hizmet verebileceğiniz,
Tabii, tabii. Tabii ben şimdi efendim üniversiteden falan şuradan buradan geliyorlar ama ben onları ağırlayamıyorum. Burada kalabalık oluyor. Yerim yok. Ama oraya yaptıktan sonra Allah nasip ederse o tabii.
daha çok insana hitap edebileceğiz. Belki bünyemizde daha çok insan çalıştırabilme şansına da sahip olacağız diyorsunuz.
Evet, evet Mehmet Bey.
Biz de size bu konuda başarılar diliyoruz.
Sağ ol, çok teşekkür ederim.
Şimdi efendim bugüne kadar sizi tercih eden değerli müşterilerinize buradan vermek istediğiniz son bir mesaj var mı?
Değerli müşterilerim, anladım mı? Aynı kalitenin daha iyisini yapmaya gayret ediyoruz. İnşallah yeni yeri de açtıktan sonra en iyi hizmeti vermeye gayret edeceğiz. Kendilerine ne zaman bekleriz efendim.
Yusuf Bey, ben izin verirseniz sizi tanımayan değerli izleyicilerimize sizler adına minik bir davette bulunmak istiyorum. Değerli izleyicilerimiz, Rize Derepazarı'ndan sizlere seslendiğimizi söylemiştik. Seçkin Pide gerçekten birbirinden kaliteli ürünleri, kaliteli hizmetleriyle sizleri burada beklemekte. Bizlerin de mutlak burayı tercih etmeniz tavsiyemiz. Zaten gelip görüldüğünde ve yemek yenildiğinde aradaki farkı mutlaka görecek ve hissedeceksiniz. Efendim bize zaman ayırdınız. Çok teşekkür ediyorum.
Ben teşekkür ederim efendim.
Başarılarınızın devamını diliyorum.
Ya, sağ olun.
Değerli izleyicilerimiz, sektörler arası Türkiye turumuz tüm hızıyla devam edecek. Rize Derepazarı'ndan, Seçkin Pide'den size aktaracaklarımız şimdilik bu kadar. Şimdi söz merkez stüdyolarımızda efendim.